Selamun aleyküm dostlar. 81 il 81 fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla çıktığımız yol devam ediyor. Macera devam ediyor. Şu an neredeyiz? Kandıra'nın Seyrek köyüyle Kerpe arasında Sarısu diye bir plajdayız. Güzel yermiş. Tepenin başında ormanlık bir alan buldum. Şöyle göstereyim. Denize nazır. Velhasıl şimdi saat 10 gibi oldu. Biraz geç uyandık. Şöyle etrafı bir göstereyim. Dün gösterdim herhalde ama. Buralar hep karavan, çadır, kamp alanı. Güzel bir yer. Ama gitmemiz lazım. Yağmur yağmadan bir yerlere ulaşmalıyız. Yoldaş! Şşt, kızım, ne yapıyorsun? Gidelim mi? İyi misin? Sana da günaydın. Gel mama vereyim, gel. Yiyecek mi? Ha? Toksun sen anlaşılan. Çadırı toparlayıp yola koyulacağız. Haydi bakalım, yolda görüşürüz diyelim. Toparlandık, gidiyoruz dostlar. Az ileride bir çeşme var. Şimdi oraya doğru gideceğim. Çeşme olduğunu öğrendim. Aşağıda kampçıların olduğu yerde. Şöyle. Çeşmenin orada biraz daha oturacağım. Bir kahvaltı yapacağım. Kahvaltı derken bir şey yok yanımda. Kahvaltı noodle'ı diyelim artık. Hadi kızım gidelim. Evet, şöyle aşağı doğru gideceğiz. Haydi bakalım. Çeşme başındayım. Öyle güzel bir su değil ama kahvaltı niyetine bir noodle daha yaptım. Şimdi Kerpe'ye doğru buradan yola çıkacağız. Vakit öğle vakti oluyor. Orada mekanlar var. Bakalım oraya ulaşalım. Bugün fazla yürümeyeceğiz. 7-8 kilometre yürüyüp yine kamp atacağız. Sarısu Nehri burada denizin kıyısından akıyor ve az ileride denize karışıyor.
Şimdi buradan yol yokmuş. Şöyle yoldan dolanıp gideceğiz. Haydi bakalım. Sırtlanıp gidelim. Sarısu plajından çıktık. Kerpe yoluna doğru gidiyoruz. Ortam, doğa muhteşem. Şimdi Sarısu Nehri'nin üzerinden köprüden geçeceğiz. Şuraya bak abi. Tabii ki molozları saymıyorum. Meşe ağaçlarının arasında yemyeşil çayırlar. Kız ne oynaşıyorsun? Yine pisliklere sürüyorsun kendini. Dostlar muhteşem değil mi? Şöyle baştan tekrar göstereyim. İncen şimdi şu nehir kıyısına kamp atacaksın abi. Ve böyle yol yine nehir kıyısından devam edecek. Seyyah Ömer Sarısu Nehri'nde. Ulaş. Düşersin kızım, düşersin. Kerpe'ye doğru yol devam ediyor. Muhtemelen yarılamışızdır yolu. Genelde düzdü yol ama şimdi biraz rampa çıktım, dik bir rampa. Böyle güzel çamlık alanında görünce biraz soluklanayım. Az sonra yine gideriz. Yemyeşil ağaçların arasından masmavi deniz görünüyor dostlar. Buralar muhteşem.
Sarısu kayalıkları burası da. Ne güzel defne ormanları var. Yol devam ediyor. Çok güzel bisiklet ve motosiklet yolu olur bu Karadeniz sahil kıyısında. Denize nazır, güzel sürüş olur. Şimdi Karalılar Koyu'na gelmişiz. Şuradan manzarayı biraz seyredelim. Of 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 of. Biraz önceki kayalıklara bir de buradan bakalım. Yalnız efsane yerler be abi. Hey gidi Karadeniz. Şimdi karşı kıyılarda bir dram var, bir savaş var. Biz bu tarafta mutluyuz. Ne diyelim? Savaşa hayır diyelim. Umarım bir an önce son bulur. Adeta doğal havuz oluşmuş buralarda. Şöyle uca doğru biraz gideceğim dostlar. Yoldaş sen bekle, gelme. Tehlikeli burası, gelme yoldaş. Çantamı yolda bıraktım ama. Kertenkele kaçtı. Gelme kızım sen, gelme, düşersin. Allah Allah. Çantanın başında beklemeyi bir öğretemedim sana ya. Ve Seyyah Ömer Karadeniz'de dostlar. Keyifli, maceralı ve güzel bir yolculuk oluyor şimdilik.
Esinti bayağı var. Yol sıcaktı ama burası soğuk. Biraz sonra Ömer Ağzı diye bir koy var. Haritada gösteriyor. Bir de oraya bakarız. Yoldaş. Haydi dostlar gidelim. Yine güzel koylardan geçiyoruz. Yoldaş. Orada birkaç insan sesi duydum. Çığlık gibi bağırışmalar. Sahilde muhtemelen gençler. Onları duyunca hemen koşturuyor. Gel buraya, bekle. Gel. Su içmek için bir çeşme yok mu? Ha, gençler orada kayalıkların üzerinde geziniyorlar. Ateş yakmışlar buralarda. Piknik de yapılmış. Abi efsane yer ya. Gel buraya otur işte. Önden önden gidiyorsun. Sonra ben durunca sen de duruyorsun. Geri geliyorsun. Yavaş, kenara çekil. Araba geliyor.
Seyyah olup şu alemi gezerim. Seyyah olup şu alemi gezerim. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu, gün akşam oldu. Kendi efkarımca yar yar okur yazarım. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu. Kendi efkarımca yar yar okur yazarım, bir dost bulamadım, gün akşam oldu.
Orman yolu içerisinden Ömer Ağzı koyuna iniyoruz. Şimdiden çok güzel görünüyor. Biraz daha gidelim. Karavancılar var. Tam kamp atılacak bir yere benziyor. Deniz muhteşem. Ama alışveriş merkezleri buraya uzak. Önce Kerpe'ye bir gitmemiz lazım. Köpekler yoldaşı görünce coştu yine. Aman Allah'ım. 1, 2, 3, 4, 5. Durun lan. Ben manzaraya bakacaktım. Hoş. Gel kızım sen buraya gel. Gel. Ne oldu? Hemen korktun, önden gidiyordun. Hoş. Hoş. Çakal gibiler hepsi. Aynı yavru galiba. Selamun aleyküm. Hoş. Boş boş avlayan küçük yavrular. Sıkıntı yok bunlarda. Yoldaş hepsine bedel. Bu arada bu Ömer Ağzı mı ne öyle bir koyun ismi. Ücretli özel mülk Ömer Ağzı piknik alanı. Denize sıfır ve duş demiş. Özel mülk. Babamın tarlası diyor ya. Bir şey topluyorlar ama çam fıstığı mı? Fıstık çamı değil ki bunlar. Kobalak gibi bir şey mi topluyorlar? Bir de bu ağaçların sakızlarını mı alıyorlar? Bu çam ağaçları biraz kalın iğneli ağaçlar. Hangi çam türü bilmiyorum. Kızılçam değil, karaçam da değil. Selamun aleyküm. Kolay gelsin abi. Bu ağaçların kabukları niye soyuk böyle? Daha önce de denk geldi bana. He, ben de öyle tahmin etmiştim. Bu serbest mi ya?
Devlet yapıyor, devlet.
Ha, devlet yapıyor.
Orman yapıyor tabii. Özel değil yani, şahıs yapmıyor.
Anladım.
Siz kozak mı yüklüyorsunuz abi?
Kozalak.
E bunlar fıstık çamı değil ya.
Sahil.
Nasıl?
Sahil çamı.
Kozakları işe yarıyor mu?
Tohum çıkıyor.
Ha, tohum için. Fıstık çamını gördüm yükleyenleri de. Toplayanları bunu ilk defa görüyorum.
Bu her sene bu zamanda toplarız. Yok be, bagaj zaten çürük.
İyi hadi kolay gelsin hocam.
Sağ ol. Sen nereye böyle yolculuk?
Hocam benim yolculuk uzun ya, ben gezginim. Yürüyerek Türkiye turu yapıyorum.
Nereden şimdi geliyorsun?
Manisa'dan çıktım, Trakya'ya dolaştım, Karadeniz'e doğru gidiyorum.
Ay maşallah be. Vallahi helal olsun ya.
Eyvallah. Bu da Edirne'de takıldı peşime yoldaş.
Ha, bu mu?
Aynen. Şimdi Kerpe'ye doğru gidip bir oralara bir yere kamp kuracağım nasipse. Hadi kolay gele.
Hadi sana da hayırlı yolculuk.
Sağ olasın. Arif Ağa villalarıymış burası. Bayağıdır düzgün suyumuz yoktu. Biraz koyunun etrafını kamping alanı diye çevirmişler. Özel mülk falan diyorlar. Denizlerin kıyısı özel mülkiyetin dışında değil miydi belli bir metrekaresi abi? Bunu ben mi biliyorum sadece böyle bir şey? Burada çeşme bulduk. Bayağıdır susamıştım. Kerpe'deyiz. Kerpe'ye geldik. Giriş kısmındayız. Az daha gidelim. Merkezinden geçelim. Çıkışına doğru bir yerlere. Bir kamp atarız. Dostlar, Kerpe Camisi'ndeyiz. Çarşısına yaklaştık. Yoldaş hemen attı kendini. Bir kısa mola. Bataryayı da biraz şarj ediyorum. Ben de bir elimi yüzümü yıkadım, saçları yıkadım. Çeşme suyunun altına daldım. Biraz ferahlayayım dedim. Şimdi birazdan çarşısına doğru ineriz. Orada biraz yeme içme faslı derken bir de güzel bir kamp yeri, çadır kuracak güzel bir yer sorup soruştururuz. Sonra yavaş yavaş kamp atarız abi. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Onlara dalıyorum gidiyorum konuşurken.
Araba işi bozdu. Şu tarafta bir yerde ötüyor. Çok güzel ötüyor. Fiç fiç fiç. Bak. Maşallah. Neyse dostlar. Az sonra görüşürüz diyelim. Sokak köpeğine bakın. Zayıflıktan ölecek. Mamayı nasıl yiyor? Bizim yoldaş tabii şişti benimle birlikte beslene beslene. Hiç kıymet bilmiyor. Onu gördü de ondan kıskanarak biraz yiyor. Normalde naz eder, yemez. Bak sildi süpürdü vallahi. Üzerime atlıyor mama için. Kıyamıyorum, veriyorum ama peşimden gelmez inşallah. Al. Al. Gel. Gel. Ye. Gel. Sen bari doy. Gel. Ha. Ye lan ye. Hepsi senin olsun. Al. Al. Hepsini sil süpür bakayım. Yazık ya. Bu da av köpeği cinsinden ama. Kurumuş kemikleri sayılıyor. Sevmeye kalksan elinde kalır hayvan. Bak gel buraya. Gel. Gel. Mama mı kıskanıyorsun? Al. Al ye oğlum al. Mamayı da bitirdik. Yazık bu hayvanlara işte ya. Yoldaş da böyle sokak köpeğiydi. Bir lokmaya takıldı peşimize. Sen gelme lan, tamam mı? Al, al, ye, al, doy. Al, bugün senin günün olsun bari. Biz açız, sen doy. Kaç gündür açsın sen mübarek. Ne zamandır açsın ya. O da orada yiyor. Var da orada var. Var orada var. Al. Al kızım. Sen de ye al.
Al bunu da yoldaşa, ben başka şeyler alırım sonra. Al. Bitti. Başka yok. Çabuk bak, yoldaş bitirmeden onları yi. Değilse hırlar sana. Hadi bakalım bitir onları. Bitir. Hepsini ye, hepsini ye. Bir daha nerede bulacaksın? Yolda gelirken yoldaşı gören herkes sen bunu çok yedirmişsin, çok yedirmişsin, yürüyemez, fazla verme diyorlar. E yiyor, ne yapayım? Al, al. Ye bunları da bak, az kaldı. Al, al, al. Hı, hı. Hı. Burada bir tane kaldı. Al, al. Alsana. Hı. Hadi az sevelim bakalım. Hadi bir teşekkür et. Bir pati ver bakayım. Pati ver. Bilmiyor musun sen? Yemek arıyor hala. Ver pati ver. Gel, gel. Gel, gel oğlum, gel. Aferin. Hadi bakalım. Tüyleri de dökülüyor. Hadi git artık. Hadi. Yoldaş Kerpe yazısında poz veriyor. Deniz çok güzelmiş burası ya. Şöyle sahil kıyısında mekanlara gireceğiz. Mecbur, başka bir yer yok.
Gelmeyeceği belli değil dedi. Sigara aldım. Ben daha sigara değil de. Bayramdan sonra geleceğim dedi. Sigaracı. O zaman dedim abi ya bankadan gönderdim parasını dedim. Abi şurada duruyor sigarası. Geldim koydum dedi yarın gelir misin?
Dostlar, Kerpe'de sahilde bir restorana oturduk. Gün batıyor yavaş yavaş. Çok acıkmıştık. Kamp öncesi bir atıştırma.
Şimdi birazdan kamp yapacak bir yer düşünüyorum. Bir kayalıklar var dediler. Orayı tavsiye ettiler ama orası da soğuk olur, denizin tam burnu. Bakalım hava kararmadan bir yer buluruz. Bu köpekler rahat bırakmıyor. Hoş! Gel buraya. Gel kızım sen gel. Gel. Az kalsın ısırıyordu bir tanesi yoldaşı. Hoş! Yürü yürü yürü. Hoş! Hoş! Bu da dişi. Şurada Kerpe kayalıkları var. Orası güzel dediler. Oraya belki kamp kurabilirsin dediler. Eşyalarımı bıraktım. Bir hızlıca bakayım. Hava kararıyor. Burası olmazsa başka bir yer bulacağım. Kayalıklara geldik ama çadır kurmak yasaktır. 3150 lira para cezası var diyor. Manzara güzelmiş. Kuytu yeri de var. Yasaklar. Yasaklar, yasaklar. Acaba yasakları çiğnesek mi? Bizi ısırırlar mı? Oo, manzaraya bak abi. Resmen duvar örmüş gibi kayalıklar. Buradan gidiliyor demek. Selamünaleyküm. Çadır kurmak yasakmış galiba değil mi burada hocam?
Yasak yasak.
Kim görecek abi? Vallahi ben de öyle düşünüyorum da. Gelir mi gelmez mi? Bir gece kalıp gideceğiz. Çok güzel yer. Bakalım bir daha bir bilgi alalım şuradan. Hava da iyice kararıyor. Çok güzelmiş yalnız ya. Piramit gibi kendiliğinden oluşmuş. Örme gibi yani. Ben bir düşüneyim, değerlendireyim. Güneş batıyor dostlar. Kayalıkların orası yasak olduğu için riske girmedim. Tekrar sahilinden çıktım. Kefken yoluna doğru caminin oralardan bir yol dönüyor. Oraya girdim.
Ve yol kıyısındaki böyle ormanın içine, hemen yolun kıyısına çadırı kurdum. Ağaçların içindeyiz abi. Tam böyle çakalların, köpeklerin yolu gibi bir patika üzerine kuruldum. Yapacak bir şey yok. Akşam ezanı okunmuştu artık. Yarın ola, hayrola diyelim. Yeni yollarda görüşmek üzere. Bana müsaade.